Selam aleyküm.
Aleyküm selam.
Efendim, öncelikle Muzaffer Bey'e bizleri ziyaretinden dolayı kendilerine teşekkür ediyoruz. Gerçekten Muzaffer Bey memleketimizin bir değeridir. Daha önceden de milletvekilliği döneminde memleketimize, ülkemize katkıları inkar edilemeyecek boyuttadır. Biz önceki katkılarından dolayı ve bundan sonra memleketimize yapacaklarından dolayı peşinen kendilerine teşekkür ediyoruz. Bizim esnaf olarak Muzaffer Bey'den dileğimiz bizi seçimden sonra da unutmamalarıdır. Bugün bizleri onurlandırdıkları gibi seçimden sonra da kendilerini aramızda, yanımızda görmek isteriz. Bizim en can alıcı sorunumuz tarım politikasının Urfa'mızı yeterli derecede tatmin etmemesidir. Biz Urfa'mıza yönelik özellikle sebze meyve üretimini artıracak yeni bir tarım politikasının yapılmasını istiyoruz.
Tabii Sayın Başkanımız ve Sayın esnaf kardeşlerimiz bize zaman ayırdıkları için onlara çok teşekkür ediyorum. Samimi dileklerle sıkıntılarını anlattılar. Biliyorsunuz Türkiye bir tarım ülkesiydi. Şanlıurfa'da tarımın göz bebeği, Harran Ovası, GAP'ın merkezi. Ve sebze dışarıdan geliyor başkanımızın belirttiği gibi. Daha önceler de söylemiştik. Tarımın çok ciddi desteklenmesi lazım. Geçmişte işte ilk tarıma desteği bizim iktidarımız zamanında getirildi. Sayın Hüsnü Yusuf Gökalp Tarım Bakanı iken Türkiye'de desteklemeyi başlattık. Ama bu yeterlice devam edilmedi. Bugün bilhassa sebze meyve üreten kardeşlerimize çok ciddi